Evet arkadaşlar, bugün Dream Speedrun yapıyoruz. Şu an köyde doğmuşuz. Sayacı hazırladım. Sayaç hazırlı zaten. Siz görmüyorsunuz sayacı. Neyse. Hadi başladık. Hızlıca. Ee, sandık mı var? Bu ne? Boşver bunları. Sandık. Al bunları. Ee, çok zor olacak. Hmm. Ee, giy şunları. Giy şunları. Şunu şunları. Ha, şunu al. Şunu atla buradan. O neredeyiz? Ee, e, neredeyiz? What? Boş ver bunları. Boş ver bunları. Gidelim bakalım. Aa, doğduk. Oha! What the fuck? Arkadaşlar set seed girdim. Oha! Oha, bunlara bak. Şuna bak. Neyse. Arkadaşlar, Dream Speedrun bitti.